Millet, oyunlarda neler oluyor'dan herkese merhaba, ben Gürkan. Bugün sizlere oyunlarda neler oluyor'dan hepiwels'i göstereceğim. <clears throat> Başlayalım. Hepiwels güzel bir oyun. Ben oynadım. Aha. Bilgisayar bunu kaldıramaz. Buna geçelim. Çok kolaydı. Ana! Yani intihar edemedik. Bir de bunda bir şey öğrendim. Bakın şimdi. Aya! Ben buradayım. Baba beni de bekle. Anam! Hop lan. Hop ha, kaçtım. Koptur yeğen. Anam kollarım koptu. Anam! Anam! Ateşiyorum. Aa! Anam! Çık lan. Kolum kaldı. Dur kolumu alayım. Ya, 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 ya. Vay ya, vay, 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 ya. Vay, vay. Kazandı babam. Gibi bir şey var. Ona C yapıyorum. C ile adam değiştirir. Ver yapışın lan. Aya. No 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 no. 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 Aya. No. Aya. İlk önce deneyelim. Sorun var mı? Yok. Kullanabiliriz. Sorun var mı? Var. At gitsin. Sorun var mı? Yok. Hı. Lan kaldı. Uçağımı ver. Uçağımı ver ahlaksız. Lan. Hı. Bu iyiymiş. Ben bununla oynarım. Anırmayın lan. Uyuyan var. Alın size. Kadını vurdum. Anne. Aa, öldüm. Hayır, bir tane uçağım gitti. Anam aşkım. Tatlım nereye gittin? Anam. Aha öldü. Şu arkadakini canlandırdım bak. Şu bıçağı attığım yerki kızı canlandırdım. <clears throat> Sen niye yan gelip yan yatıyorsun? Aa iyi madem böyle uzanırım. Anam başım, anam sırtımda içki var. Aa! Aha. Çok şanslıyım. Artık ölüyorum. <laughs> Çok iyiydi. Uç.
Al sana anne. <laughs> Al sana cüce. Hadi. Domino gibi yapışın yere. Vay ninja. Ana Noel Baba. Of, tam karnından. O yukarıdaki dediği de vururum. Al sana dedi. Anam. Of. Kendimi deştim. Düş. Öndekiler rahat, pert. O küçük anneleri de pert.
We are shooting some scenes with some
Herkes ölüyor. İyi, güzel. Aa, hadi yine domino sırası.
and
Eyvah, kılıçla sapladı. Ha, aya.
I've met him along the way on my journey because
O kılıçla alırsan iyi olur genç.
and
Oo, oraya bakmayın. <laughs> Şu yukarıya bakmayın. Çok bir şey, çok da ana! Git. Pışt. Lan hepsini var. Bari bir tanesini verseydin. Hepsini al. Ana. Oha! Bunu hiçbir videoda göremezsiniz. Ve kılıç dümdüz geçti. Evet, hadi, evet, oyunlarda neler oluyordan şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ha.